Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Miray Yayınları'nın hazırlamış olduğu T Y T Deneme dört ile karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım Miray Yayınları Deneme dörtte neler sormuş. Evet arkadaşlar, altın soruyla başlayalım. Ne diyor? Kızılderili Şef Seattle'ın mektubu varmış. Bakalım okuyalım mektubunu. Beyaz adam annesi dünyaya ve kardeşi gökyüzüne sanki satın alınabilen veya yağma edilebilen bir mal gibi davranır. Onun bu iştahı ve hırsı bir gün dünyayı yiyip bitirecek ve geriye sadece çorak bir çöl bırakacaktır. Lanet olsun diyor arkadaşlar. Evet, burada ne yapıyor? İnsanların doğayla karşı bir işi davranarak işte sorumluluk almasından bahsediyor arkadaşlar. Eğer almazsanız diyor, diyor ki bölgeniz çöl olmaya mahkum, çorak olmaya mahkum. Bakalım. Yukarıdaki parçada bin sekiz yüz elli dört Kızılderili Şef Seattle tarafından halkın topraklarını satmasının istenmesi üzerine bir yanıt olarak yazılmış mektup alınmıştır. Buna göre verilen parça vurgulanmak istenen en iyi ifade hangisidir? Doğada tüm kaynaklar sınırsızdır. Ya, değil. İnsan ihtiyaçlarını doğal ortamdan karşılar. Daha en iyi şey değil. İnsan doğaya karşı bilinçli davranıp davranışta sorumlu almalıdır. Evet, bu olabilir. Dursun, diğerlerine bakalım. Doğa koşulları insan yaşamına bazen yön verir. Değil. İnsanın bazı müdahaleleri doğa işleyişine zarar verir. Ya bazı müdahaleleri demiş abi, genel olarak arkadaşlar burada çıkarabileceğiniz en iyi çıkarım C seçeneği, insanın doğaya bilinçli davranarak davranışlarını sorumluluk almalıdır olacak. Evet, yedinci soruya gelelim arkadaşlar. yedinci soru. yedinci soruda bir Türkiye haritası verilmiş. Şimdi ülkemizde kızılçam ve makilerin dağılış alanı gösterilmiştir. Şimdi bakınız arkadaşlar, kızılçam ve maki. Şöyle yazalım. Kızılçam slash maki. E şimdi bu hangi iklimde arkadaşlar? Genel olarak yaygın, Akdeniz ikliminde yaygın. Tamam, şöyle yazalım. Buna göre söz edilen bitki örtüsü ve görüldüğü bölgenin özellikleri ilgili hangisi doğru değildir? Kızılçam Ormanı Akdeniz iklim, e, iklim bölgenin birinci bitki örtüsüdür. Evet, doğru arkadaşlar. Kızılçam ormanları tarihi ortaya çıkan çalı türlerinden biri makilerdir. Doğru. Yani makilerden kastettiği zeytin, işte defne, zakkum, keçi boynuzu, mersin, sandal, kocayemiş, böyle gider arkadaşlar. Ülkemizde Akdeniz, Kıyı Ege, Güney Marmara çevresinde yaygın olarak görülür. Doğru. Don olayının sık görüldüğü bölgelerin dayanıklı bir... <laughs> Yahu Akdeniz diyorsun, ondan sonra buraya don diyorsun ya. Olur mu arkadaşlar? Yanlış. Makiler, zakkum, defne, mersin, kocayemiş. Evet, yukarıda söylemiştik arkadaşlar. Ya burada zaten cevap direkt çıktı zaten D. Akdeniz'de don olayı çok fazla görülmez. Yani don diyorsan sen Erzurum'u görmedin demek. Yani Erzurum, Kars'a gideceksiniz don için. Tamam, devam edelim sekize.
sekiz. Şöyle yaklaşalım biraz. Yukarıda verilenlerden hangileri ülkemizde göçün ortaya çıkardığı olumlu mekansal etkilerdendir? Bak şimdi göç olacak, bir de olumlu bir etki olacak arkadaşlar. Trafik yoğunluğunun artması, bu olumsuz bir etken. Etkendir ama olumsuz etken. Bir olan atın. Şehirsel altyapı yetersizliğinin ortaya çıkması. Olumsuz bir etken arkadaşlar. İki olan atın. Sosyal ve kültürel çeşitlilik artması. Evet, bu nedir? Olumlu bir etkendir. Değil mi? Ya mesela İstanbul'da, Bursa'da, Ankara'da, İzmir'de mesela bir sınıfa bakıyorsunuz. Yani sınıfta kırk kişinin işte kırkı da farklı yerden olabiliyor arkadaşlar. Yani farklı kültüre sahip olabiliyor. dört. Plansız ve düzensiz yerleşim alanları oluşması. Şimdi yerleşim alanı plansız, düzensiz, bu olumsuz arkadaşlar. üç, dört olanı atam. Yeni bir iş gücü potansiyelinin yeni bir iş gücü potansiyeli ortaya çıkması. Evet, bu da olumlu. Bu yüzden cevap üç, beş. Evet. Evet, C, e, sekizinci soru E seçeneği arkadaşlar. Geçelim dokuzuncu soruya. Aşağıda Evet, aşağıda bir yağış türünün oluşumu gösterilmiştir. Şimdi bak arkadaşlar, şu yağış türüne şöyle bir yaklaşalım, bir bakalım mesela nasıl bir yağış arkadaşlar. Şimdi şurada deniz var. Denizden yukarıya doğru hava yükseliyor, yağıyor. Şimdi buna ne diyoruz biz? Yamaç yağışı. Diğer ismi nedir bunun? Orografik yağışlar. Bunları en çok nerede görürsünüz arkadaşlar? Güneydoğu Asya'da görürsünüz. Yani dağların olduğu alanda, yani Ant dağlarının olduğu bölgede, kayalık dağların olduğu bölgede yaygın olarak görülür. Tamam. Şimdi Türkiye'de de nerede göreceksiniz bunu? Karadeniz'de göreceksiniz. Tamam. Şimdi bize dünya haritası vermiş alt kısımda. Dünya haritasıyla alakalı ne diyor? Haritada numaralandırılmış alanlardan, alanların yer şekli özellikleri dikkate alındığında yukarıdaki oluşum şekli gösteren yağış türü hangi bir görülmesi beklenmez. Yani bana deniz ve dağ olmayan yeri soruyor arkadaşlar aslında. Ya şimdi mesela en fazla yaygın burada. üçün bulunduğu yer neresi? Himalayalar. En yaygın burada, tamam mı? Onu belirtelim. Sonra beşin bulunduğu yer Ant Dağları. ikinin bulunduğu yer Kayalık Dağları. Bakın burada dağlar var. Dağlar var. Ant Dağları, Kayalık Dağları. dördün bulunduğu yerde de işte Alpler var. Buradan buraya gelene kadar olur mu olmaz mı düşünülür ama ama şurada arkadaşlar bunu görmesi kesinlikle beklenmez. Burası neresi? Çünkü burası Sahra Çölü. Bu yüzden cevap A seçeneğidir. Evet, devam edelim onuncu soruya. Yalnız Miray kolay gidiyor şu an arkadaşlar. Yani Miray yayınlarına göre yani coğrafyası e, yani zor bir soru görmedim şu ana kadar. Bakalım inşallah onuncu soru zordur diye düşünüyorum. Ama yerleşme yani beşeridense kolaydır arkadaşlar. Bakalım. Yerleşme tipleri sınıflandırırken birçok ölçü kullanılır. Yerleşmeler kır ve şehir yerleşmesi olarak ikiye ayrılır. Aşağıdaki hangisi şehir yerleşmelerine ait bir özelliktir? Şehir. Şehre ait bir özellik.
Meskenlerde taş, toprak, ağaç gibi. Bu neresi arkadaşlar? Kır. Şehir değil. Mes- meslekleşme ve iş kolu çeşitliliği fazladır. Evet, bu şehir. Genellikle çevresine göç verir. Bu kır. Mesken sayısı ve meskenlerin kat sayısı azdır. Bu kır yerleşmesi. Nüfus miktarı azdır, kır. Evet, bu da sudan kolay soruymuş. Sudan ucuz soru. Evet arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.